Herkese merhaba, ben Doktor Fatih Kemal. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir konuğum var. Cildiye uzmanı Doktor Merve Demir. Bu programa gerçekten çok çalıştım. Bomba gibi bir program olacak. Hiç vakit kaybetmeden hadi başlayalım. Merve Demir falan dedim değil mi? Tamam. Sen konuşabilirsin bu arada ya. <laughs> Onlar konuşmayacak, sen konuşacaksın.
O kadar heyecanlı, güzel söylüyorsun ki dinleyesim geldi benim zaten.
Evet Merve, hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyisin.
Vallahi çok iyiyim.
Biz de iyiyiz. Öncelikle izleyicilerimize seni bir tanıtalım. Herhalde Mersin doğumlusun.
Mezitliliyim. Bayağı uzun yıllar dışarıda kaldıktan sonra döndüm. dört senedir buradayım. Bir senedir de kendi muayenehanemi işletiyorum. Hatta aynı iş merkezinde komşuyuz burada da hemen komşuluğumuz bizi tanıştırdı.
Evet, komşuyuz. İlkokul, orta öğrenim ve lise Mersin'de mi oldu?
Tabii tabii. Yusuf Kalkavan Anadolu Lisesi mezunuyum. Hep bunu söylerim. Çok severler bunu Mezitli'de çünkü. Sonra Akdeniz Tıbbı kazandım. Antalya'ya gittim. Uzmanlığımı Afyon'da yaptım. Sonra baktım memleket beni çok istiyor.
Ee, güzel.
İşte dördüncü senem geri dönüş yaptım. Ee, güzel gidiyor.
Şimdi ben şunu merak ediyorum. Deniz kenarında yaşanılması gereken iki il, Mersin ve Antalya. Sence hangisi daha iyi?
Antalya.
Antalya'yı daha çok seviyorsun.
Ee, buradan eşime de sevgilerimi ileterekten Antalyalı eşime, Antalya gerçekten dünya şehri. Ama işte ben herhalde birazcık hani bu toprak arzumdan vazgeçemiyorum. Ee, ama hani Antalya çok güzel. Orada öğrencilik yapmak çok güzeldi. İnanılmaz keyifli.
Hı hı. Mersin olup da Mersin'de çalışmanın bir dezavantajı var mı?
Dezavantaj demeyeyim ama bir tık daha yorucu bence.
Yorucu oluyor değil mi?
Evet, şöyle oluyor. Hani eşin, dostun, tanıdığın tabii ki seve seve yapıyorum yani. Hepsini öpüyorum buradan tekrar söyleyeyim. Tabii ki hani bir şey olduğunda hani dizi ağrıyan bile mesela ben cildiye uzmanıyım ya aslında hani sana ulaşması gereken bile önce bana ulaşıyor. Diyor ki Merve dizim ağrıyor şöyle böyle kime gideceğiz şu işim var.
Evet.
Ama hep şunu söylemişimdir. Biz hekimiz. Önce merhametliyiz. Bunu her şehirde yapardık zaten ama kendi memleketimde yapmak hani evet daha yorucu ama çok daha zevkli.
Ee, biz burada tanıştık seninle. Ofisimi buraya taşıdığım zaman tanışmış olduk. Gerçekten hani sıcakkanlılığında sanki böyle bir kardeşim gibi gerçekten seviyorum.
Teşekkür ederim.
Ekibin de bu arada çok misafirperver, çok canlı. Onlara da buradan selam gönderelim. Geçen ben senin ofise geldim. İşte bu programı konuşmak için sen dışarıdaymışsın. Senin kızını gördüm orada. Dedim ki işte benim kitlem. Hemen gittim yanına. Dedim ki benim kanalıma, YouTube kanalıma abone olur musun dedim.
Yapabilmiş mi? <laughs> Ben öyle...
<laughs> Yani çok tarzım değil ama bir düşüneyim falan <laughs> dedi.
Evet, biraz orijinal bir kızım vardır.
Evet.
Her şeyi demiş olabilir.
Yani tam ikna, tam ikna edemedim gerçekten.
<laughs>
O da biraz çetin ceviz diyelim. Değil mi?
Ee, o ben bir bakayım akşam nerelere. Onlar şu an TikTok takılıyorlar ne yazık ki.
<laughs>
Engelleyemiyoruz bu pandemiden dolayı. Ellerinden de alamıyoruz tableti ama şu saatten sonra kesin olacak zaten.
Aynen.
Annesi orada. <laughs> Aynen aynen.
Artık mecbur, mecbur, mecbur. Ben biraz dersime çalıştım. Cildiye ile ilgili, cildiye ile ilgili böyle gülümseten sorular buldum.
Korkmaya başlıyorum. <laughs>
Şimdi onları sana soracağım hızlıca ve bir iki cümlelik cevaplar istiyorum senden. Tamam mı?
Anlaştık, anlaştık.
Peki, başlıyoruz o zaman.
Hadi bakalım.
Jiletle tıraş olmak kıl köklerini gürleştirir mi?
Çok aşırı gürleştirir. Yok, jilet kullanmasınlar. Hemen Merve Demir Kliniği arayıp randevularını alıyorlar. Jilete son.
Jilete son. Peki hocaya okutursak sihir geçer mi?
Geçer. Ben de çok okuttum. Biz küçükken doktor mu vardı? Gayet de okununca geçer. Hoca bulamayan bana gelsin. Hoca bulan hocaya gitsin.
<laughs> Güzel. Kurbağalar sihir atar mı?
Benim kurbağalarla münasebetim çok azdır. Ben çok korkuyorum sinek, böcek, kurbağa işinden. Attığını söylüyorlar. Tecrübe etmedim. Çok yaklaşmalarını tavsiye etmiyorum.
Tamam. Vücuttaki benlerle çok oynarsak kanserleşir mi?
Yani öncelikle çok oynamamalarını <laughs> tavsiye ederim ama ya şöyle, evet şüphelendikleri bir ben varsa tabii ki tekrardan aynı adresi vermek <laughs> istemiyorum ama gelecekleri yer belli, e, oynamasınlar diyelim buna da.
Yani belli. Güneş kremi kullanmak D vitamini eksikliği yapar mı?
Hayır, bak bu konuda bunda ciddi bir cevap vermek istiyorum. Güneş kremi kullanmak D vitamini eksikliği yapmaz. Güneşin gerçekten kanserojen etkileriyle ilgili çok ciddi çalışmalar var. Mersin eşittir güneş koruyucu düzenli kullanımı diyorum buraya.
Güzel. Babası kel olan erkek kel olur mu?
Aa bak lütfen, o benim aşırı uzmanlık alanım. Ben saç genetiğiyle ilgili yaptım. Ee, artık androgenetik alopeside anne genleri daha baskın ama babası kel olanın başına her şey gelir hayatta. Onu da vurgulayayım yani. Hani.
Cips, çerez yemek sivilce yapar mı?
Yapar. Yemesinler. Yani yiyecek.
Zaten sağlıklı bir şey değil.
Zaten sağlıksız. Bunu bana gelip gelip sormasınlar sürekli. Cips çerez işi yok arkadaş. Bitti.
Artık buradan söylüyoruz. Bir daha Merve'ye bu soruyu sormuyoruz.
Cips de gelmeyin. <laughs> Aynen, bana böyle bir soru yok.
Stres sivilceyi artırır mı?
Arttırır. Yani stres bütün deri hastalıklarını arttırır gibi sivilceyi de arttırabilir.
Peki son soru geliyor.
Oley oley.
Oley. Sivilceyi sıkmak sivilceleri artırır mı?
Yani iz ihtimalini arttırır yani aktif sivilceyi de evet büyütebilir.
Hayır, ben mesela şöyle söyleyeyim. Sivilceyi sıktım, yanında bir tane daha çıkar mı yani?
Ya yanında bir tane çıkmaz da olanı o kadar büyür ki keşke yanında çıktaydı dersin yani.
<laughs> Anladım.
Hani öyle olur. Hani o yüzden sıkmayalım bunu da. <laughs>
Tıp fakültesine girişim benim iki bin iki. O zamandan beri böyle cildiye asistanlarını ya da cildiye doktorlarını görüyorum. Ciltleri hep güzel. Bunun bir sırrı var da bize söylemiyor musunuz?
Söylemiyoruz tabii, niye söyleyeyim? Söylersek herkes evde kendi yapar. Bize gelsin yaptırsın istiyoruz biz yani.
Ama şöyle bir durum... Evet, şöyle de bir durum var. Genelde terzi kendi söküğünü dikemez derler. Burada siz istisnasınız.
Ama lütfen bak cildiyeden bahsediyoruz.
Evet.
Antiparantez, kendi söküğünü diken T U S grubunu da vurgulamazsam içim rahat etmez yani.
E yani... <laughs> Peki şöyle de bir soru sorayım. Ünlülerin böyle ciltleri çok güzel görünüyor televizyondan. E, bunun sırrı nedir?
Oho, şimdi bir başlasam şuradan şuraya o ünlülerin yüzü aynen öyle yani.
Bir sürü şey etkili.
Evet, hepimiz güzel yaşanmak istiyoruz. Ee, yüzümüzde bazı şeyleri doğallığını kaybetmeden korumak istiyoruz ama yani illaki bir takviyeler olacak. Yani takviyesiz bu çok mümkün olan da bir şey değil. Keşke öyle olsa ama yok o böyle bir yol.
Yani işin yüzde kaçı sizde bitiyor?
yüzde elli diyeyim, hani hastalarımı, danışanlarımı da korkutmayayım, haksızlık etmeyeyim genetiklerine ama yüzde ellisini de bize bırakayım.
yüzde elli siz e, hallediyorsunuz.
Biz.
Hani genetiği değiştirmek mümkün değil. Geri kalan da artık onlar ellerinden geleni yapacaklar herhalde.
Değil, aynen. Ya zaten ama şöyle, hani beslenme kısmı da çok önemli. Dediğim gibi işte güneş maruziyetinden tutun, insanın alışkanlıkları.
Yani sizin yapacağınız öneriler için aslında onu da size e, şey yapabiliriz, katabiliriz.
Evet. Aynen, yani birçok faktör var. Hani birleştirdiğimizde evet, belki hepsini birleştirdiğimizde ellinin üzerine bile çıkabiliriz.
Bir soru daha soruyorum.
Zor soru geliyor.
Korona cilt döküntüsü yapıyor mu?
Yapıyor, evet, aynen çok.
Hiç karşılaştın mı ya da karşılaşıyor musun?
Ben tecrübe etmedim ama yayınları takip ettim. Evet, çocuklarda yaptığı bir döküntü var hatta. Özellikle çocuk hastalarda çok görüldü. El ayak döküntüsü yetişkinlerde görüldü, yapıyor.
Şimdi bir de kliniğinde neler yapıyorsun? İzleyicilerimiz için bir e, kısaca bir anlatabilir misin?
Önceliğim her zaman hani deri hastalıklarının tanı ve tedavisi. Kişinin ihtiyacına yönelik işlemler, dolgu, botoks, mezoterapi, lazer işlemleri, fraksiyonel diğer işlemler o kadar çeşitli ki hani evet, estetik işlemleri de hani güvenli bir şekilde yürütüyoruz.
Parantez içerisinde ben de tabii ki kamera karşısında size daha iyi görünebilmek için Merve'den destek alıyorum. Onu da söyleyeyim. Evet Merve, çok teşekkür ederim geldiğin için. Çok güzel, çok dolu dolu bir program oldu.
Ben
En kısa sürede yeniden seni konuk alıp hatta sana şarkı söyleteceğim. Tamam mı?
<laughs> İnşallah e, kanalın bütün sayıları düşmesin ben şarkı söyledikten sonra.
Ona göre hazırlığını yap.
Ben sıkıntıya, sakata gelmeyelim hadi.
Yok yok, hiç düşmez. <laughs> Hiç sıkıntı olmaz.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel geçti. Bence de benim de ilk oldu. Güzel de oldu. İnşallah verimli de olur herkes için. Seve seve.
Evet, bugün de programın sonuna geldik. Cildiye uzmanı Merve Demir konuğumdu. Çok güzel bir program oldu. Kapanışı ben yapmayacağım. Merve hocam yapacak.
Evet, bugün kapanış bana düştü. Bir farklılık yapmak istedik. Videomuzu beğendiyseniz beğene tıklıyorsunuz. Sonra çok çok güzel yorumlar yazıyorsunuz. Bildirim, bildirim nesiydi?
Zili.
Bildirim ziline de tıklıyorsunuz efendim.
Görüşmek üzere.
<laughs>